Şu anda yaşadığın her acıyı hissetmenin sebebi benim. Her ölüm, trajedi, kara bulut, olumsuz duygu, adını sen koy, hepsi benim üzerimde. Şu anda beni öldürmenin en dayanılmaz yollarını düşünmek için bu kadar uğraşmanın nedeni benim. Bu sözler tüm evrenin kötülüğünün kaynağı olan Ru'ya ait. O geldiğinde tüm evren kaos içinde olacak. Cennet ve cehennem korkunç bir yer olacak. Tüm kötülüklerin kökü Roo, iyilik ve kötülüğün bilgi ağacı olarak bilinen kötülük Hazbin Hotel'in ana düşmanıdır. O insanlığın lütuftan düşmesine neden olan orijinal günahtan sorumlu her şeyi bilen bir varlıktır. Gücünü beslemek için sonsuz bir şekilde günah ve katliamla beslenen asalak bir günah kara deliği tüm günahkarlar lanetleme üzerine Ru'ya kutsal olarak bağlıdır. Her ihlalleri, kendinden nefret etmeleri ve olumsuz düşünceleri onu güçlendirir. Hayat ağacının karşılığı cennet bahçesinde yasak meyveyi tutan iyilik ve kötülüğün bilgisi ağacıydı ve cehennem ve evren tarihinde belirsiz kökleri olan son derece esrarengiz bir figürdür. Günahın kendisinin yaratıcısı olması, dünyayı ve insanlığı lanetlemesi, cehennemi olduğu gibi günah ve kötülük alemine dönüştürmesi kötülüğün kökü yani Roo sayesindedir. Dizide meydana gelen tüm olaylar içinde katalizör görevi görür. Hikayeyi burada böldüğüm için çok üzgünüm. Sadece bu emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenebilir, yorumlarda özellikle bu çizgi dizi hakkındaki fikirlerinizi belirtebilir. Kanalıma hala abone değilsen de abone olabilirsin. Katıl üyelerine ayrıcalıklı olarak videomuzu ilk izleyerek beklemek zorunda olmadan erişebilirsin. Sayının bu kadar artması beni heyecanlandırdığı için bir aylık erken erişim videoları olacaktır. Sohbet ve teoriler için ise Discord sunucuma gelmeyi unutma diyerek ben Masalcı Dede, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kötülüğün kökü yaratılışa yasak bilgi, kötülük, kaos ve entropinin tezahürü olarak geldi ve yaratılışın sütunlarından biri olarak hizmet etti. Öngörüsünü kişisel kazanç için acımasızca kullandı. Evrenin yaratılışını öngören kötülüğün kökü yani Roo, onu kötülükle lekelemek ve tam bir kaos ve kargaşa arzusunu tatmin etmek için ortaya çıkacak günahlardan ve katliamlardan beslenmek için plan yaptı. Yıldızların ötesindeki ışık ile karşı karşıya kaldığında da kontrolsüz bir biçimde çıldırmış olan Roo, yıldızların ötesindeki ışığa meydan okudu. Ancak zayıflamış durumda olan kötülüğün kökünün kontrol altına almaları da kısa sürmedi. Çünkü gücünü sürdürmek için diğer varlıkların kötülüğünden yararlanamadı. Yine de bir mücadele sırasında yıldızların ötesindeki ışıklardan en az birini etkilemeyi de başarmıştır. Burada anlatılanlar hikayelere sonradan değineceğiz. O yüzden sabredin arkadaşlar, merak etmeyin.
Dünya yaratıldığında yıldızların ötesindeki ışık kötülüğün kökünü onu bir ağaca indirgeyerek ve dünyadaki cennet bahçesinin dışına dikerek cezalandırmıştır. Böylece ironik bir şekilde kötülüğün kökünün özü zehirlemeye çalıştığı aleme katkıda bulunmuştur. Tanrı daha sonra Adem ve Havva'yı ilk insan olarak yaratmıştır. Onlara cenneti bahşetmesine rağmen Tanrı kötülüğün kökünün dallarından filizlenen meyveyi tüketmeyi de yasak koymuştur. Onu iyiyi ve kötüyü bilme ağacı olarak etiketledi ve dallarındaki meyvelerini yersen acıyı ve ölümü bilecekleri konusunda onları uyarmıştır. Adem ve Havva onlarca yıl boyunca Tanrı'nın direktifini dinlediler. Bir ağaca indirgenmiş olmasına rağmen kötülük sabırla kaçmak için bir şans bekledi. Havva'nın ara sıra dehşet anlarını hissedeceği olumsuz duygulardan yavaş yavaş güçlenmişti. Kötülüğün etkisi dünyaya yayılmaya başlamıştı. Çünkü meyve yedikten sonra ve daha fazla zulüm için Havva'nın vücudu yasak meyvenin büyümesinde yaratılan bir iç iblis tarafından ele geçirildi. Havva'nın tuzağa düşürülmesine ve sonsuza dek kendi zihninde işkence görmesine neden oldu. Bir insan için en kötü ceza olan sosyal etkileşim eksikliğinden deliliğe sürüklenmeye mahkum edildi. Yasak meyveyi yemenin etkilerinin bir sonucu olarak Adem, Havva ve tüm insanlık kötülüğün kökünün istediği gibi acıyı, hastalığı, yaşlılığı, ölümü ve doğal olarak günahla doğmayı bilmeye lanetlendi. Kötülüğün kökünün kötü niyetli etkisi dünyaya yayılmıştı ve böylece gücü katlanarak arttı. Cenneti etkili bir şekilde yok ederken ve insanlığı yozlaştırırken dünyanın asla olması gerektiği gibi ütopik bir cennet olmamasının ve insanların cennetten onu arayanlardan daha fazla uzaklaşmasını sağlarken güldü ve dans etti. Kötülük cennetteki savaştan dolaylı olarak sorumluydu. İnsanlara doğal olarak günah aşılamaya mümkün kılarak dolaylı olarak da Lucifer Prens'in insanlığın yapabileceği kötülüğe ilk elden tanık olduktan sonra Tanrı'ya karşı bir savaş açmayı da motive etmiştir. Bu kısımda özellikle bir önceki videolarımda olan Lilith ve Lucifer'ın hikayesine değinmekte. İzlemeyenler için bakmanızı tavsiye ederim. Lilith ve Lucifer'ın yavru arzusunun farkında olan kötülük, Lilith'i gizlice lanetledi ve Lucifer'dan gebe kalacağı tüm çocukların cansız doğmasına karar verdi ve çifti yaşayan bir çocuk sahibi olmak için beyhude girişimlerini acı verici bir şekilde döngüde bıraktı. Buna rağmen yaşayan ilk çocukları Charlie'ye hamile kaldığında kötülük yumuşadı. Charlie'nin doğduğu gece kötülük Lilith ile yüzleşti ve Lilith'in öfkesine rağmen ona yaptığı laneti ortaya çıkardı. Kötülük, Charlie'nin varlığının kırılgan olduğunu ve kolayca söndürülebilecek bir umut kıvılcımı görevi gördüğünü iddia etmiştir. Charlie'nin ölü doğan kardeşlerinin kaderinden kurtarmak için kötülük, Lilith'e umut verme çabalarından vazgeçmesini ve bunun yerine müziğini kaos ve kötülüğü yaymak için kullanmasını ve kötülüğün lanetlerin günahlarıyla güçlenmesini istedi. Lilith isteksizce kabul etti. Kızını umutsuzluktan korumak için müziğinin saflığını feda etmeyi seçti ve sonunda cehennemi bir karanlık ve ızdırap diyarına dönüştürdü. Bunu takip eden bir noktada kötülük Araf'a hapsedilecekti. Buna rağmen cehennem sakinlerinin kötülüklerden güç almaya devam etti. Bir günahkarın cehenneme her gelişinde özü kötülüğün kökü ile bir ağacı saran köklere benzer bir şekilde iç içe geçer. Günahları besin görevi görür ve güneş ışığı, su ve toprağın bir ağacı büyümesini sürdürmesi gibi kökün gücünü besler. Kök sırayla asalak bir varlık gibi onları besler. Cehennemin günahkar nüfusunun gücü ve sayısı yüzyıllar boyunca arttıkça cennet kötülüğün kökünün o kadar güçlü olacağından korktu ki Araf bile onu zapt edemedi. Azrail başmeleğin ve kişisel ordusu olan melek lejyonları kötülerin ruhlarını yok ederek günahkar nüfusu önemli ölçüde azaltmak için cehenneme ineceği ve böylece kötülüğün kökünün onlardan beslenmesini önleyeceği bir plan önerdi. Cennet korkudan dolayı bu fikri onaylamakta tereddüt etse de Azrail'in aşırılık yanlısı önerilerinden isteksizce kabul edildi. Ne zaman bir günahkarın ruhu yok edilse kötülükle olan bağları kopar ve kötülüğün köküne acı veren bir eziyet eder. Cehennem sakinleri ruhunun varlığından haberdardır ve ruh cehennem topluluğunda sevilen bir varlıktır. Cehennem sakinleri Pentagram şehri Saat Kulesi'ne onun gerçek bir resmini bile yapmışlardır. Saat Kulesi'nin kendisinin ismi de Big Roo lakabı takılmıştır. Kötülüğün kökü dünyadaki seçkin bir insan tarafından da ibadet edilir. Bu olayları sizlere anlattığıma göre neden hasat günü olduğunu anlamışsınız demektir. Sizin bu konudaki fikir ve düşünceleriniz neler? Yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer buraya kadar izlediysen de videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, yorumlarda özellikle bu çizgi dizi hakkındaki fikirlerinizi belirtebilir, videoyu beğenerek bize destek olabilirsin. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.